Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, böyle bir gezeceğiz. Harita, harita yaptık arkadaşlar. Ama burada bir creeper'lar var. Biz buraya bahçe yapmıştık. Siz bilmiyorsunuz. Şu creeper'ları çıkartalım buradan. Gelin buraya. Arkadaşlar, ben size evimizi göstereceğim. Şunlar gelsin. Gelin lan buraya. Patladı ya. Patlamayacak. Arkadaşlar bunu patlatmayacaktık. Şöyle koyalım. Şu toprakları alalım hemen arkadaşlar. Aldık. Evet. Şunları hızlıca kapatalım arkadaşlar. Sonra düşeriz. Bir şeyler olur. Hızlıca hemen kapatmamız gerek. Evet. Bir tane daha olsa yeter. Evet arkadaşlar, şimdi burası benim bahçem. Yani ben buraya bahçem, yani tarlam. Arkadaşlar burada patateslerimi ektim ve buraya bir tane bundan ektim. Buraya da öylesini ektim. Burada da benim tohumlarım var. Burası benim evim, biliyorsunuzdur. Burada benim atım var. Atlarımı göstereyim. İki tane arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Bunun adı Beşiktaş, bunun adı Çam. Yani çünkü ağaç gibi. Neyse hadi gidelim biz. Haritamıza bakarak upuzun bir yol alalım. Evet. Hızlı gitmemiz gerek. Evet arkadaşlar, biz böyleyiz. Yani şöyle yüzümüz böyle. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Gidelim. Lan. Gelin buraya. Siz nasıl zombisiniz? Ve patates kazandık. Arkadaşlar bir gün bu madende sizinle birlikte bir video çekeceğiz. Allah. Şöyle gidelim hızlı. Evet arkadaşlar ve orada bir şey gördüm sanki. Arkadaşlar köy bulduk. Ben yanlış görüyorum herhalde. Köy bulduk. Hemen hızlıca koşuyorum ki köy, köyde bir sürü şeyler var arkadaşlar. Altın çıkabiliyor. Yani başka bir şey de çıkabilir. Koş koş koş. Evet arkadaşlar, koşuyoruz koşuyoruz. Hızlıca ve kedi. Oğlum sen hayırdır? Sen takasçı mısın? Ne, ne yapıyorsun? Hiçbir şey, git. Şimdi şu eve girelim bakalım ne var. Sandık. Güzel bir şey yok. Bunları alalım. Biz buradan atlayacak mıyız ya? Evet arkadaşlar ve böyle bir bahçe bulduk. Şunları alalım. Bunları ekeriz arkadaşlar.
Ne oluyor? Lan! Oğlum sen kimsin? Allah! Gel lan. <gasps> Öldük arkadaşlar. Hemen doğduk. Hemen uyuyalım, hemen hemen hemen. Eşyalarımızı kaybolmadan hızlıca almamız gerek. Hızlıca hızlıca hızlıca. Çabuk çabuk. Hadi arkadaşlar geldim hemen. Şuraya çıkacağım. Burada hiçbir şey yok herhalde. Çıkmaya bile gerek yok. Ulan sen beni öldürdün. Hemen gitmemiz gerek. Sen kimi öldürdün lan? İnşallah ölmeyiz. Öleceğiz. Öldük ya. Hep ölüyoruz. Evet arkadaşlar sonunda öldürdük. Ve şu samanları toplayalım arkadaşlar hemen. Bizim haritamız vardı. Orada. Tamam. Arkadaşlar haritamızı niye aldık? Kay- kaybolmayalım diye. Hızlıca toplayalım şunları. Arkadaşlar biz burada bayağı bir şey toplayacağız gibi geliyor bana. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Hop. Haydır. Siz ne yapıyorsunuz orada? Bunu alıyorum. Alınmıyor. Kalsın o zaman bari. Burada güzel bir şey yok. Gidelim. Aha. Şöyle kule var. Arkadaşlar evlere gir- giriyorum ki bunları toplayayım. Bir tane toplasam yeter herhalde. Bunlar ne bilmiyorum. Güzel bir şeye benziyor. Hiçbir şey değilmiş. Yatağını alıyorum. Burada da güzel bir şey yok gibi. Şunları alayım. Aldım. Ne deniz? Hıyarı. Hıyar. Hemen bir şeyler toplamaya çalışıyorum hızlıca ve sandık. Bu ne? Yeşil boya. Bu da kil. Aldık bunları. Şu arkaya koyalım hızlıca. Ve koydum. Arkadaşlar gidelim hızlıca hemen. Şu şunları açık bırakalım. Burada ne var? Vay, domuz bahçesi ama ben domuz yemeyeceğim. Ben Müslümanım arkadaşlar. Müslümanın domuz yemez. Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Neresi ben de bilmiyorum.
Lan! Burası neresi, çabuk söyle. Lan! Oğlum. Koruma kalkanı var bende. Bunu kazınca ne oluyor? Bir kazalım bakalım, altında bir şey vardır belki. Uy! Bakın nereye geldi. Şöyle. Allah! Eğer bunu bizim Beşiktaş'a takarız arkadaşlar. Ne bu? Barut. Hepsini alıyorum. Ve aldım. Uy, at zırhı. Güzel değil mi arkadaşlar? Burada ne var? Altın elma. Arkadaşlar. Daha var mı? Buraya baktık. Hepsine baktık ama buradan nasıl çıkacağız? Bakalım ne var? Kum. Buradan da kumla nasıl çıkacağız ki? Yok arkadaşlar, aklıma fikir geldi, çok iyi. Şuradan şunları bir toplayalım. Evet arkadaşlar, patladım şu an ben. Taşla çıkmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, en son çıkıyordum buradan. Ve çıktım. Burası neresi böyle arkadaşlar? Biz buradan nereden gelmiştik? Nereden çıkacağız? Ah. Hoppa. Biz çıktık. Hemencik buradan çıkalım. Arkadaşlar böyle bir yere girmişik.
Bu ne? Tam buraya girelim bir de. Burası da aynı herhalde. Evet arkadaşlar, burası da orası aynı. Buraya merak ettim. Bunlar ne?
Ha, şunu çıkarsana ya.
Neyse arkadaşlar, biz buradan çıkalım. Ve evimize gidelim. Evet arkadaşlar, ve evime geldim. Hemen evime girmek istiyorum. Hani bayağı bir şey yaşadık. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolar için yani like, like ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz.